İstanbul Üsküdar Valide-i Cedid Camisi'nde kadın ve erkeklerin birlikte terafih namazı kıldığına dair sosyal medyada paylaşımlar yapılmış. Fotoğraflara bakınca da öyle görünüyor. Evet, bir erkek görünüyor arkadaşlar kadınların e, yanında. Sol tarafta erkek, sağ tarafta kadınlar. Ama kaymakamlık açıklama yapmış. Araya platform koyduk. E, teveccüh fazla gösterdi halkımız. E, katılım fazlaydı. Araya platform koyarak kadın ve erkeklerin ayrı ayrı namaz kılmalarını sağladık diyorlar. Doğrudur herhalde kaymakamlık açıklama yaptığına göre. Ama profilden baktığın zaman fotoğrafta yan yanaymış gibi görünüyor. Aradaki platformun yüksekliği ne kadar onu ben bilmiyorum da. Hani bu konu oluyor, gündeme geliyor. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Siz bulabiliyorsanız söyleyin lütfen arkadaşlar. İstanbul Üsküdar Valide-i Cedid Camisi'nde kadın ve erkeklerin birlikte terafih namazı kıldığına dair sosyal medyada paylaşımlar yapılmış. Fotoğraflara bakınca da öyle görünüyor. Evet, bir erkek görünüyor arkadaşlar kadınların e, yanında. Sol tarafta erkek, sağ tarafta kadınlar. Ama kaymakamlık açıklama yapmış. Araya platform koyduk. E, teveccüh fazla gösterdi halkımız. E, katılım fazlaydı. Araya platform koyarak kadın ve erkeklerin ayrı ayrı namaz kılmalarını sağladık diyorlar. Doğrudur herhalde kaymakamlık açıklama yaptığına göre. Ama profilden baktığın zaman fotoğrafta yan yanaymış gibi görünüyor. Aradaki platformun yüksekliği ne kadar onu ben bilmiyorum da. Hani bu konu oluyor, gündeme geliyor. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Siz bulabiliyorsanız söyleyin lütfen arkadaşlar.